Merhabalar, adım Tibet Mengüş. Ee, nakliye sektöründeki sıkıntıların başlı başına başta şöyle konuşmamız gereken şey öncelikle araçların e, yakıt problemi. Yakıt problemindeki kastım mazot fiyatlarının aşırı derecede artması. Ee, haliyle mazot fiyatları yüksek olunca rekabet edemiyorsunuz kimseyle. Fiyatlar kurtarmıyor. Kurtarmadığından mütevellit de gördüğünüz gibi herkes yatıyor. Diğer konuya gelince e, çalışan olarak sıkıntımız da e, şoförlerin erken emeklilikle alakalı bir sıkıntımız var. Yani erken emekli olması gerekiyor. ellisinden sonra altmışından sonra bir şoförün emekli olması gerekiyor. Çünkü e, ister istemez belli bir yaştan sonra refleks kabiliyetimizi yavaş yavaş yitiriyoruz. Trafikteki kazaların birçok nedenleri de bunlardan bir, bir tanesidir. Diğer konulara gelince zaten biliyorsunuz son zamanlarda lastiğe, mazota, ondan sonra eee, diğer Avrupa'dan gelen parçalara Avrupalı kazanıyor, devlet kazanıyor ama sanayici aç. Bu yüzden dolayı da zaten ayrı bir sıkıntı var. Ben kendimden bahsedeyim mesela. Ben nakliye sektörünün içinde, içinde olan bir çocukluğumdan beri bu işin içerisindeyim. Bir şoför asgari ücretle çalışır. İşte yolda yemek parasını falan alır. Bugün ben Mersin gibi e, sözde Mersin e, sahil kesimi olduğundan dolayı Türkiye'nin en ucuz yaşanılabilir yerlerden yerlerinden bir tanesi. bin lira ev kirası veriyorum. Geriye kaldı bin sekiz yüz elli lira. Bir tane çocuğumu okutuyorum. Çocuğumu ben okula göndermek için servis servise vermek istiyorum. Servis ücretini karşılamıyorum. Mecburen belediye otobüslerini. Benim çocuğum okuluna gidebilmek için tam dört tane belediye otobüsü değiştiriyor. Bu da günlük aşağı yukarı on dört liraya tekabül, tekabül ediyor. E, elektrik, elektriğe gelen zamı biliyorsunuz. Ondan sonra e, suya gelen zamı biliyorsunuz. Ondan sonra ekmeğe, gıdalara, Mutfak yağı mazotla beraber zamlanıyor. Yani mazottan daha çok zam alıyor. Düşünebiliyor musunuz? Yani nasıl geçinelim? Bu ülkede her şeyi ekonomi mutlaka etkiliyor. En çok da dar gelirli kişilere etkiliyor. Ee, bu hatırlarsanız Almanya-Hollanda olayı, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın Almanya'ya Hollanda, ey Almanya, ey Hollanda dediğinden beri biz yatıyoruz, çalışamıyoruz. Ee, yurt dışından bu Türkiye'ye, Türkiye'den Azerbaycan'a gelecek e, gemiler vardı. Navigasyon e, sistemiyle çalıştığımız için işte İtalya'dan gemi geliyor, Türkiye limanına boşaltıyor. Türkiye'den biz nakliyeciler olarak alıyoruz. Ee, Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan bu tip yerlere çalış, bu ülkelere çal- götürüyoruz. Türkiye'yi uzun bir süreden beri güvenli bölge olarak görmediklerinden mütevellit gemiler Gürcistan'a gitti. Gürcü firmaları ihya oldu. Biz lastiğimizi, akümüzü, personel maaşımızı ödeyemeyecek duruma geldik.
Daha zamlı oluyor.
Beyaz tırlar çalışıyor.
Mazot fiyatlarında uçuyor zaten. Nakliye nalbur fiyatları düşük. Ne firmalar kendi istedikleri gibi bir ticaret yapabiliyor, ne şoförler de istediği gibi bir e, geçimini sağlayacak bir maaş alabiliyor. Saysak da bitmez yani. Hangisini söyleyeyim ki sana? Nereden başlayalım ki? O kadar sorun var ki, o kadar şey var ki. Şoförler her zaman ikinci, üçüncü planda kalan bir insan. Ama en zor mesleği yapan ve en zor meslektaşı olan insan bunlardır. Sürekli hayatları iki çizgi arasında ve dört tane lastiğin üzerinde geçen bir hayat sürüyorlar. Ama kimse bunların hayatını ya da yaşamları ya da sorunlarını dinleyen kimse yok. Tağoraftan da geliyorsun. Tağoraf da seni sıkıştırıyor tüccar. Bir an önce yetiştir diyor. Ama sen saatli sürüyorsun. Bu saatli sürdüğün zaman da bu arabayı dokuz saat sürdüğün zaman on bir saat yatırmak zorundasın. Yatırdığın zaman da kabahat gene şoförde kalıyor. Yetiştirdiğin zaman takodan polis seni durdurduğu zaman bu sefer sen ceza yiyorsun. Olan her zaman şoföre oluyor. Çok etkiliyor. Döviz yüksek, e, kuru yüksek olduğu zaman e, tüccarlar tereddütte kaldığı için ticaret yapamıyor. Ticaret yapamadığı zaman da nakliyeciler ne yapıyor? Mecburen zararla. Oturuyorlar yerinde. Ticaret olmadığı için, spekülasyon olmadığı zaman nakliyatta şoförden tut nakliyeciye kadar bütün sorunlar yaşıyor. Çünkü niye tüccar ne alım yapabiliyor ne satım yapabiliyor. Korkuyor. Ben alırsam diyor eğer ya diyor düşerse döviz ya da yükselirse diyor. Sefer ne oluyor? Nakliyeci de olduğu gibi zarar. Kredilerle borçların içinde Halen devam ediyor, mücadele ediyor, kendi ödemelerini yapmaya çalışıyor.
Enflasyon İstanbul Ankara arasında doğru diyor. Kamyoncuya yansımıyor bu. Otoban köprü dünyanın hiçbir yerinde yok. Zorunlu köprü yol yapıp seni zorunlu geçirdirip de seni tefecilerin eline düşüren böyle bir dünyada hiçbir devlet görmedim. Yani bizi resmen tefecilere teslim etmiş bu AK Parti iktidarı. Üçüncü köprüden yüz kilometre yol uzatıyoruz. Yetmiyormuş gibi gir çık bin lira, sadece kamyondan bahsediyorum. Tırı demiyorum bak, bin lira kamyoncuya bir maliyeti var. O üçüncü köprünün gidiş geliş. Ondan sonra ehliyet puanları. Ya dünyada böyle bir yok. Bir tek İngiltere'de var. yüz puan doldu ve ehliyetlerimiz alındığı zaman biz çoluğumuza çocuğumuza ne yedireceğiz? Dağa mı çıkalım? Eşkıyalık mı yapalım? Hırsızlık mı yapalım? Kamyoncunun ekmek parası E sınıf ehliyetidir ya. Ticari ehliyetidir. Ondan sonra C iki belgeleri yurt içinde serbest. Hem yurt dışına çıkıyor hem yurt içine. Yurt dışına çıktığı zaman ucuz mazot alıyor. Bize yurt içinde K bir belgeliyiz. Biz yurt dışına çıkamıyoruz. Yurt içi çalışması yapıyoruz. K bir belgeliyiz biz. Bizlerin ekmeğine mani oluyor. Benim üç liraya gitmediğim adam iki liraya gidiyor. Niye? Çünkü dışarıdan mazot ucuz alıyor. Vergi vermiyor. C iki belgelerinin yurt içine yasaklanması lazım. Takograf. Misal ben geldim Sivas Malatya arasında. Orada doğru düzgün bir tesis yok. Saatim doldu. Yağ donduran da kış günü. Eksi otuz derecede. Ben on iki saat orada nasıl kalacağım? Bu takografı yaparken, bu uygulamayı uygularken bunu hangi bakan veyahut da hangi müdür görmüş? Ya Avrupa'da var doğru ama Avrupa'da yirmi beş kilometrede bir, otuz kilometrede bir dinlenme tesisi var, altyapısı var. Bizlerin yok. Bize hangi, yani ben yağ donduran'da kaldım ya da e, Kızıldağ'da kaldım ya da Zigana'da kaldım. on iki saat bana kim bakacak orada ya? Az susuz, banyo yok, su yok, lavabo yok, yemek yok, çay yok. Kış günü.
Avrupa'da her elli metrede bir park var ya da cep vardır.
Ya ondan sonra diyorsunuz ki enflasyon kamyoncu. Hayır kardeşim, kamyoncu aç. Kamyoncunun bir vergi borcuna bakın, bir Bağkur borcuna bakın, bir kredi kartı banka borçlarına bakın, bir galeri borçlarına bakın. Bir çift lastik olmuş on bin lira ya. Bir çift akü olmuş yedi bin lira. Bandrol olmuş fiyatı belli. Trafik sigortası, kasko bir arabayı on beş bin liraya patlıyor. Gerçekten de ülkenin, dünyanın bütün yükünü kamyoncu çekiyor. Kamyoncu ve tırcı bir gün bak, üç gün değil beş gün değil bir gün kontak kapatırsa var ya, İngiltere'den beter olur. Su, su yerine varmaz, sebze yerine varmaz, domates yerine varmaz, deterjan çay yerine varmaz. Kamyoncu şu an dünyada Suriyeli'den daha aşağı gözüküyor. Suriyelilerin bir değeri var, kamyoncunun bir değeri yok bu ülkede. Kamyoncunun sırtından geçinen iktidar kamyoncuyu hiç sayıyor. Ama ilk seçimde de kamyoncu bunun dersini verecek.
Şimdi e, öncelikle buraya hoş geldiniz diyorum. Meyve sebze fiyatları biz değil. Şimdi e, hükümet zaten kendi kendini yönetmediği şeyde dün zaten Bahçeli'nde bir açıklaması oldu. Şu anda herkes terörist oldu. En sonunda kebapçılarımız da şu anda lokantamızda bir kebapçı var. O da terörist olarak ilan edildi.
Kamyoncuların ve nakliye sektörünün esnafın büyük bir sorunları vardır. Altyapı çalışmadan, nakliyeci sektörüne ulaşılmadan, şoför arkadaşlarımıza ulaşılmadan, onların bilgilerin dışından birileri Ankara'da oturup da koltukta oturup da sahaya inmeden yaptığın her kanun, her şey geçersizdir. Çünkü niye? Altyapısı yok. Sorunumuz yok. Enflasyonun sebebi yirmi senedir bu devleti yönetenlerin en büyük sorunu onlardır. Onlar sorundur. Sorunlar onda, enflasyonun en büyük sebepleri odur. Reis gitti ya şeyde bir alışveriş yapmaya gitti. bir milyar yüz lira ödedi. Şimdi ben iki milyar sekiz yüz elliye çalışacağım. Gidip bir milyar yüz elli ödeyebilirim bir anında. Ödeyebilir miyim? Ödeyebilir miyim? Yani şimdi herkesin, ben e, şurada bizim Gariban Mahallesi dediğimiz, ben devamlı esnafları geziyorum. Pazarları geziyorum. Şu anda pazar dağıldıktan sonra isterim ki bütün televizyoncular gelsin. O çöplerden insanlar nasıl o çöpleri al, şey edip de e, zebzeleri topluyorlar, bir gelsin görsünler. Bin, bin yüz odalı oturmakla halkını çözemezsin. Hazreti Ömer'in güzel bir adaleti var. Eğer diyordu Dicle'nin kenarında bir koyun azsa onun sorumlusu ben. Şu anda Dicle'nin kenarında değil, şu anda mahallelerde aç insanlarla geçil, geçilmiyor. Yani
yirmi üç bin liralık geçişim sözde altı yüz elli milyar olmuş. üç tane aracımı bağladılar bir seneden beri. Yani bu nasıl kanun? Böyle bir zenginlik olmak varsa biz tırlarımızı satalım. Bize de versinler bir köprü, otoban. Oturalım biz de rahmetli Kemal Sunal dediği gibi. Sandalyemizi atarak biz de zengin olak, böyle ucuz para kazanmak varsa. Yazık değil mi bu vatandaşımıza? Biz vergimizi veriyorsak kime verek? Devletimize vergi veriyoruz. Müteahhitler bizim tepemize çöküyor. Biz vergimizi o zaman müteahhitlere verek. Niye biz devlete vergi veriyoruz ki? Devlet hem bizden de vergi alacak, hem yanımızda olmayacak.
Yollar hikaye, duble yolda otobanda park alanı mı var? Yemek yiyecek yer mi var? Otel mi var? Pansiyon mu var? Nasıl koyuyor? Avrupa mı burası? Türkiye. Avrupa diyor ama nerede Avrupa? Niğde otoyolu var. Parayı basarsan var. Bir geçiş yüz elli lira. otuz, otuz kilometre yol. Tayyip Erdoğan bunu biliyor mu ne kadar para olduğunu? Bilmiyor. Vermiş müteahhitlere geçiriyor. Yap.
Söyleyeyim, parayı enişte yedi gitti. yirmi, yüz yirmi sekiz milyar dolarımız nereye gitti? doksan senede biriktirdiğimiz para birden gitti gitti. Enişte nerede?